Devam Ağacı-Murathan Mungan-Metis Yayınları. Benim için önemli olan hayat düsturlarından biri, kişinin kendine seçtiği yolda devamlılık göstermesidir. Gene de çıkılan yolda dikkati elden bırakmamak gerekir. Pek çok kişi yürüdüğü yolu hala aynı yol sanır. Oysa yol çoktan değişmiş ya da yıllar içinde yol onu değiştirmiştir. Kendine yönelik farkındalık bilinci gelişmemiş ya da bu konuda kendini ketlemiş kişiler hayatta olduğu gibi sanatta da yollarını kaybederler. Devam Ağacı, Murathan Mungan'ın çeşitli tarihlerde farklı mekanlarda yaptığı dokuz konuşmanın metinlerini bir araya getiriyor. Mungan'ın genel olarak hayatta ve sanatta kendine dert edindiği meselelere, temel ölçütlerine, yazı dünyasının temalarına ilişkin aydınlatıcı ipuçları taşıyan sosyolojik bir kadraja alınmış metinler bunlar. Devam Ağacı, metinleri okura kendi dünyasını oluşturabilmiş, yaratıcı bir sanatçının yoluna devam ederkenki ısrarını gösteriyor. Yıllara yayılmış hassasiyetlerin, dikkatlerin üzerinden geçiyor, bazen de bunların altını çiziyor. Efsun, Selahattin Demirtaş, Dipnot Yayınları. Daha önce Seher ve Devran adlı iki öykü kitabıyla Leylan adlı romanı yayımlanan Demirtaş, şimdi yeni bir romanla okurun karşısına çıkıyor, Efsun. Dupduru, yer yer hüzünlü, yer yer coşkulu ama hep çağıldayan, insana kendini iyi hissettiren bir anlatım. Olağanca ışıltılarıyla ilginç karakterler, acının mizahla harmanlanışı, üç kuşak boyunca anlatılan, sonunda mutlaka kapanacak olan bir hesap. İlmek ilmek dokunmuş, sürprizlerle dolu bir olay örgüsü. Çağdaş bir aşk hikayesi olarak da nitelendirilebilecek olan Efsun, Selahattin Demirtaş'ın artık iyice demini almış edebiyatçılığının son ürünü. Beni Büyüten Kadınlar, Damla Çeliktaban, Doğan Kitap. Önce anneannem öldü. Ondan iki sene sonra teyzem. Ondan iki sene sonra da annem. Küçüktüm daha. Çocukluğun korunaklı dünyası ben henüz kapıyı arkamdan kapatıp çıkamadan bitivermişti. Bir gün önce çocuktum, bir gün sonra büyüdüm. İnsanlar giderler, ne kalır geriye? Bir genç kız çevresinde hiç kadını kalmamışken nereden öğrenir bu dünyada kadınca yaşamayı? Benim durumumda elime kalan şey kitaplardı. İçe kapanık bir çocuktum. Kitaplarım vardı. Kadınların yazdığı kitaplardan öğrenmeye kalkıştım kadın olmayı.
Ne yaptığımı da bildiğimi söyleyemem. Okudum sadece. Edebi anneler buldum kendime. Annesiz kalmış bir kadın baktığı her yerde anne arıyormuş meğer. Yas, kadın olmak, anne olmak, kendin olmak. Damla Çeliktaban, Beni Büyüten Kadınlar'da bir kadının edebi annelerim dediği yazarların peşinde masallar ve kadın çemberleri vasıtasıyla kendine annelik etmeyi öğrenme yolculuğunu anlatıyor. Kurtlarla Koşan Kadınların yazarı Clarissa Estes'ten, Tezer Özlü'den, Sevgi Soysal'dan, Ursula Le Guin'den beslenen ve ilham alan bir yolculuk. Beni Büyüten Kadınlar, derin ve sarsıcı, umut ve şifa veren, iyileştiren bir kitap. Kıvılcımlı'yı Anlamak. Derleyen Candaş Ayan, Cenk Ağcabay, Ulaş Taştekin. Notabene Yayınları. Türkiye Sosyalist Hareketi'nin en önemli düşünce ve eylem insanlarından Doktor Hikmet Kıvılcımlı'nın ellinci ölüm yıldönümü, onun siyasal mücadele tarihinin, Marksist teorinin geliştirilmesi yönünde yürüttüğü teorik çalışmaların daha fazla görünür hale geldiği bir zaman kesiti. Kıvılcımlı'nın din, tarih, ideoloji alanında geliştirdiği özgün tezlere yönelik son yıllarda artan akademik ilgi, Marksist teorinin yenilenmesi ve geliştirilmesi gerekliliğinden kaynaklanıyor. Kıvılcımlı bu gerekliliği erken bir dönemde saptamış ve teorik uğraşının önemli bir kısmını bu konulara ayırmıştı. Bu kitap onun devrimci mücadele tarihini, partisi T K P ile yaşadığı ilişki ve çelişkileri, örgüt ve siyaset perspektiflerini, teorik siyasal katkılarını bugünden bakarak irdeleyen çalışmalardan oluşuyor. Kitapta Ümit Hasan, Marksizm, İbn Haldun, Kıvılcımlı Süreci, Ali Efe, Marx'ın Suskunluğunda Devrimin Sesi, Canan Özcan Eli Açık, Hikmet Kıvılcımlı'nın Tarih Anlayışı ve Tarih Tezi, Barış Aydın, Kaybolmuş Sosyalizmin Eskicileri, Ernst Bloch ve Doktor Hikmet Kıvılcımlı, Ulaş Taştekin, Kıvılcımlı ve Emperyalizm Teorisi, Cenk Ağcabay, Doktor Kıvılcımlı ve Partisi T K P ama Hangisi, Çağdaş Ayan, Kıvılcımlı Hareketi'nin bin dokuz yüz altmışlardaki kitle örgütü, İşsizlik ve Pahalılıkla Savaş Derneği başlıklı yazılarda, Doktor Kıvılcımlı'nın düşünce ve davranış bütünlüğünün ürünü olan önemli öğeleri irdeliyorlar.